Kötü karakterler neden bu kadar iyi yazılıyor? Animelerde kötü karakterler sadece hikayeyi ilerleten engeller değil, aynı zamanda felsefi, psikolojik ve toplumsal sorgulamalara kapı aralarken hikayeye derinlik ve gerilim katan figürlerdir. İyi yazıldıklarında bazen ana karakterin bile önüne geçerler. Genellikle iyi karakterlerden daha fazla arka plan hikayesine ve derin motivasyonlara sahiptirler. Kötü karakter ne kadar güçlüyse kahramanın gelişimi de o kadar etkileyici olur. Mangakalar kötü karakterleri oluştururken klasik kötü kötüdür yerine kötü karakterleri şeytani değil insani özellikle yazarlar. Çünkü Japon anlatı kültüründe iyilik ve kötülük mutlak değildir. Kötülük çoğunlukla adalet arayışının, çevresel koşulların, geçmiş travmaların ve içsel çatışmaların sonucu olabilir. Kötülük doğanın kaçınılmaz bir parçasıdır ve onun yokluğu dengeyi bozar. Johan'ın hiçlik felsefesi veya Light'ın tanrı kompleksi izleyiciye insan doğası kötüye meyilli mi sorusunu sorgulatırken Lelouch'un kötülük yaparak iyilik yaratma paradoksu veya Akaguro'nun sahte kahramanlar nefreti gerçek adalet nedir sorusunu izleyiciye karmaşık ve düşündürücü bir şekilde aktarır. Onlar kötüdür ama anlaşılabilir. Çok şey yapmışlardır ama çok şey kaybetmişlerdir ve çoğu zaman sevilmelerinin sebebi de tam olarak budur. Favori kötü karakterinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
神羅転生。